Bugünkü ihalemiz kilitli parke taşı ve bordür yapım işi. Bütün vatandaşlarımıza paylaşıyoruz.
Doğubeyazıt Belediyesi Fen İşleri Müdürü tarafından ihaleye çıkılan parke taşı ve bordür yapım ihalemize başlıyoruz. İhalemizde toplamda on yedi istekli doküman indirmiş olup dokuz firma teklif sunmuştur. İstekli firmalar. Birinci isteklimiz Seyfettin Kul. İkinci isteklimiz Orhan Yüksek. Üçüncü isteklimiz Pisa İnşaat Taahhütü Turizm. Dördüncü isteklimiz Ramazan Ağaoğulları İnşaat. Beşinci isteklimiz Mevlüt Kaplan. Altıncı isteklimiz Sinay İnşaat. Yedinci isteklimiz Mustafa Sargın. Sekizinci isteklimiz Ömer Salman. Dokuzuncu isteklimiz İ G M Temizlik Taşımacılık. Birinci teklifi açıyoruz. Seyfettin Kul. Teklifini açıyoruz. Bir saniye. Vermiş olduğu teklif otuz iki milyon dört yüz iki bin altı yüz yirmi beş T L. otuz iki milyon dört yüz iki bin altı yüz yirmi beş T L. Uygun diyoruz. Elektronik geçiş teminatına bakıyoruz. Karşılıyor. Uygun diyoruz. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Geçiş teminatına ait bilgiler doldurulmuş, iş deneyim doldurulmuş, iş bitirme eklenmiştir. Var diyoruz. İkinci isteklimiz Orhan Yüksek. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi beş milyon sekiz yüz seksen sekiz bin yüz yirmi beş T L. yirmi beş milyon sekiz yüz seksen sekiz bin yüz yirmi beş T L. Uygun diyoruz. Geçiş teminatına bakıyoruz. Sağlıyor, uygun diyoruz.
Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Geçici teminata ait bilgiler doldurulmuş. İş deneyimine ait bilgiler doldurulmuştur. Var diyoruz. Üçüncü isteklimiz PISA İnşaat. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. otuz milyon dokuz yüz bir bin sıfır sıfır dokuz T L. otuz milyon dokuz yüz bir bin dokuz T L. Uygun diyoruz. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatı sağlıyor. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Ortaklığa ait bilgiler doldurulmuş. İş deneyimine ait bilgiler doldurulmuştur. Var diyoruz. Dördüncü isteklimiz Ramazan Ağaoğlu İnşaat. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. otuz iki milyon dokuz yüz altmış dokuz bin beş yüz otuz beş T L. otuz iki milyon dokuz yüz altmış dokuz bin beş yüz otuz beş T L. Uygun diyoruz. Elektronik geçici teminatına bakıyoruz. Sağlıyor. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Ortaklara ait bilgiler doldurulmuş. Elektronik geçici teminat bilgileri doldurulmuş. İş deneyimi ait bilgiler doldurulmuştur. Var diyoruz.
Beşinci isteklimiz Mevlüt Kaplan. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. yirmi sekiz milyon dört yüz altmış bir bin yetmiş T L. yirmi sekiz milyon dört yüz altmış bir bin yetmiş T L. Uygun diyoruz. Elektrik geçiş teminatına bakıyoruz. Sağlıyor. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. İç deneyime ait bilgiler doldurulmuş, iç deneyime ait bilgiler doldurulmuştur. Uygun var diyoruz. Altıncı isteklimiz Sinay İnşaat Mimarlık Mühendislik. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. yirmi sekiz milyon yedi yüz altmış beş bin dokuz yüz otuz beş T L. yirmi sekiz milyon yedi yüz altmış beş bin dokuz yüz otuz beş T L. Uygun diyoruz. Sağlıyor. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Ortaklara ait bilgiler, yöneticiye ait bilgiler doldurulmuş, elektronik geçiş teminatına ait bilgiler doldurulmuş, iş deneyime ait bilgiler doldurulmuş. Var diyoruz. Yedinci isteklimiz Mustafa Sarhın. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. yirmi dört milyon altı yüz on bin altı yüz yetmiş beş T L. yirmi dört milyon altı yüz on bin on bin altı yüz yetmiş beş T L. Uygun diyoruz. Vermiş olduğu geçiş teminatı sağlıyor. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz.
Geçiş teminatına ait bilgiler doldurulmuş. İş deneyime ait bilgiler doldurulmuştur. Var diyoruz. Sekizinci isteklimiz Ömer Salman, S C Turizm İş Ortaklığı. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. otuz dört milyon dokuz yüz elli iki bin dört yüz. otuz dört milyon dokuz yüz elli iki bin dört yüz. Uygun diyoruz. Teminat sağlıyor. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. S C Turizm, ortaklığa ait bilgiler, yöneticiye ait bilgiler, geçiş teminatına ait bilgiler, iş deneyimine ait bilgiler doldurulmuştur. İş ortağınkini açıyoruz. Ömer Salman. Mezuniyet diploması sunmuştur. Var diyoruz. Dokuzuncu son isteklimiz İ G M Temizlik Taşımacılık İnşaat İş Ortaklığı adı altında teklif sunmuştur. Vermiş olduğu teklifi açıyoruz. yirmi yedi milyon sekiz yüz altmış iki bin yedi yüz yetmiş. yirmi yedi milyon sekiz yüz altmış iki bin yedi yüz yetmiş. Uygun diyoruz. Geçiş teminatına bakıyoruz. Sağlıyor. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. İ G M temizlik, ortaklığa ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, iş deneyime ait bilgiler doldurulmuştur. İş ortağı Eli Taşlar teslim. Ortaklığa ait bilgiler, geçiş teminatına ait bilgiler doldurulmuş. E K P kayıtlı iş deneyimi bilgiler doldurulmuştur. İş ortaklığı beyannamesi de mevcut. Var diyoruz.
Doğubeyazıt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan iş bu ihale ait yaklaşık maliyetimiz kırk bir milyon iki yüz dört bin seksen bir T L sıfır altı kuruş. kırk bir milyon iki yüz dört bin T L sıfır altmış sekiz ve sıfır altı kuruş. Hayırlı olsun. İhalemiz burada bitmiştir. Teşekkür ederim.
Evet değerli vatandaşlarımız, bugünlük ihalemiz bitti. Yeni gelen arkadaşlar için yineleyelim. Bizler canlı yayında zaten bütün ihalelerimizi, yaptığımız işleri halkımızla paylaşıyoruz. Bugünkü ihalemiz de kilitli parke taşı ve bordür yapım işiydi. Başkanlığımızdan aldığımız talimatla şeffaf belediyeciliğin gerektirdiği her konuyu işliyoruz. Herkese tekrardan iyi günler diliyoruz. Hayırlı olsun.